Biz çok kalabalıktık Fenerbahçeliler olarak bizim devrede. Yani çok vardı, hakikaten çok vardı.
Vay anasını. Yüz karası bir de <laughs> lise için.
Ama şöyle bir durum oldu, hepsi döndü. Yani şu anda hepsi neredeyse 2 kişi falan kalmıştır.
Ha, içeride.
2-3 kişi kalmıştır.
E peki bu hakikaten seni daha böyle bütün bunlara rağmen ben Fenerbahçeli kaldım.
Bütün bunlar yüzünden kaldım.
<laughs>
Yani çok inatçıyım. Ben inatçıyım yani. Bir şey olur tam tersini düşünmeyi çok severim hep yani. Hep o inat var bende. Yani o Galatasaraylılık baskısı. Ama ben şöyle bilmiyorum, benim taraftarlığım çok öyle. Ben o dönem mesela Galatasaray'ın bütün Avrupa Kupası maçlarına gittim, tribünlerdeydim yani. Yani Neuchâtel maçında oradayım, Roma maçında oradayım, Üniversite Werder Bremen'de yoktum.
Werder Bremen?
Çok giderdim. Yani. Giderdik, biz giderdik ya. Ya Galatasaraylı arkadaşlarımız Fenerbahçe maçlarına da gelirdi. Daha öyleydi eskisinden.
Tabii eskisi yani öyle, ben de şimdi latife ediyorum biraz da. Ben de sonuçta dayak yemedik okulda, <laughs> Galatasaraylıyız diye biz de Kadıköy Anadolu Lisesi'nin içerisinde.
Bizde havuza atılma vardı. Fenerlere havuza atılma. Ama ben çok erken sınıfta kaldım. Dolayısıyla bir abi pozisyonuna geçtim. Dolayısıyla devre bana çok şey yapamadı, bulaşmadı.
Ha.